Nerede baba nerede?
Ben yiyeyim onu ya.
Balkondaydı. Yedi mi o?
Hayır be, yer mi?
Hepsini yemeyecekse ben yiyeyim hemen.
Anneye geç.
Hepsini yiyeceğim mi onun?
Sen annenle böyle otur istersen.
Anne buraya mı oturabileceğim sen?
Ha, çekeceğim mi?
O şu karşıya otur, karşıya otur.
Geliyorum.
Hı.
Anıl'ın yanına al.
Ay İnci. Ben de istiyorum anne. Ben de istiyorum.
Dur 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 dur. Anne resim.
Herkese selam arkadaşlar. Bir Ankara vloguyla karşınızdayım. Ama bunun e, devamında başka bir şehirden e, vlogumuza devam ediyor olacağız. O da ileriki dakikalarda sizlere sürpriz olsun. Bugün on Kasım e, ve şimdi biz e, kahvaltımızı yaptık. Anıtkabir'e atamızı e, ziyarete gidiyoruz. E, Anıtkabir'de görüşürüz. Şimdi videomuz devam ediyor. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Hadi gelin.
Aşkım.
Ne çabuk geçmişsin. Hayır, daha yorulmak yok.
Karga bokunu yetmeden düştük yollara.
Bir ağaç mı trafikte? Yolculuğumuz başladı. Ay ne kadar güneş geldi. Artık yolculuğumuza başladık. Saatimiz sekiz buçuk, bir saat olmuş yola çıkalım. Şimdi herkese selam arkadaşlar. Bir türlü açılışı yapamadım videonun. Çünkü böyle çok tempolu yola çıktık. Biz bugün Adana'ya gidiyoruz arkadaşlar. Böyle e, Buraklar zaten planlamışlardı. Orada arkadaşları var. Onların yanına gideceklerdi. Benim de öğrenciyken eski ev arkadaşım Adana'da yaşıyor. Hatta iki tane ev arkadaşım Adana'da yaşıyor. Ee, şöyle ben de onun yanına gidiyorum. İki akşam onlarda kalacağım. Ee, böyle hani çok istiyordum ama işte Balıkesir'den çok ters olduğu için Adana zaten böyle bir plan yapmam çok daha zordu. O yüzden böyle güzel denk getirdik. Ankara'dan da işte beş yüz kilometre falanmış. Öyle çok da uzak değil. Öyle olunca dedik bugün gidelim Adana'ya. İki akşam kalacağız. İnci'yi bıraktım anneannesiyle o. Ee, zaten onlar böyle e, dolu dolu geze toza geçiriyorlar zamanlarını. Şimdi bayağı yolumuz az kaldı artık. Bir buçuk saat falan kaldı herhalde. Zaten dümdüz bir yol. Otobana girdiğimizde bayağı böyle dümdüz gidiyorsunuz, hiçbir yere sapmadan, rahat yani yolculukta. Bakalım iki akşam oradayız. Buraklar beni bırakacaklar arkadaşımın yanına. Ee, diğer ev arkadaşım da Adana'da. Onunla da görüşeceğiz. Onunla da şimdi konuştuk. Biriyle iki buçuk üç yıl, biriyle de iki yıl kalmıştım öğrenciyken. Böyle işte güzel denk geldi yani anlayacağınız. Bu şekilde bir plan yaptık. Artık Adana'da görüşürüz.
Bak burası işte.
Bir de gülen yüz çizmiş dilli.
Diyordum ben ama biliyor musun? Şiki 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 şiki. Şunun heyecanı. Bu da Şule'nin köpüşü. Kız mı erkek miydi?
Erkek.
Erkek. Sen erkek misin? Sen erkek misin? Şiki. Ne oldu?
Merhaba biraz.
Şimdi biz Adana'ya gelişimizi yaptık. Ben arkadaşımın butiğine geldim.
Gördüm ama şu an şeyde değilim.
Orada biraz oturduk.
E, mağazaya geçince gireceğim aslında.
Şimdi e, bir şeyler yemeye çıktık. Burada e, muzlu süt modaymış.
Ama şu yeni kız bilmiyor çünkü o yüzden ona sonra bilmiyorum da mağazaya geçince zaten geç yaparım.
Duymuştum birkaç videodan daha öncesinde. Şimdi o muzlu sütü içmeye gidiyoruz. İşte birazcık da tost falan yiyeceğiz.
Tamam.
Akşama da dışarıdayız. Hep beraber eşeği falan olacak. Beni bir yerlere götüreceklermiş. Gençlik yıllarımızdaki gibi. <laughs> Çok heyecanlıyım. İyi ki incisiz gelmişim buralara. <laughs> İnci ile gelseydik Ahmet İnci'ye bakardı, biz Şule'yle takılırdık. Muhtemelen öyle olurdu. Hava mis yani, biz Ankara'dan çıkarken hava eksi bir dereceydi. Eksi biri gördük, hatta ben kalın kabanımı falan aldım. Ama burada hava yirmi beş derece. Hani daha burada hala yaz devam ediyor anlayacağınız. Bakalım, böyle ben küçük İzmir'e çok be- aman, İzmir'e çok benzettim Adana'yı. Böyle bazı yolları aynı İzmir Konak tarafları falan. Şimdi Adana turumuz başlıyor. Hepinize iyi seyirler.
Neli istiyorsun?
Neyi?
Tostunu.
Neyli yemeli?
Ne bileyim, karışık da yiyebilirsin. Ben e, kaşar domates yiyorum sadece.
Ben de kaşar domates olsun. Karışık yemeyeyim şimdi sucukla.
Sizin tostlar gibi değil arkadaşlar.
Ee.
Bir portakal bir de bu. Ne kadar?
Şimdi tabii ki de geldik yerimize. Yemeğimizi yiyoruz. Muzlu sütü. Sevmem normalde süt ama <laughs> deneyeceğiz.
Dene bakalım. <clears throat> Sonra triğini anlatayım sana.
Hmm. Milkshake gibi ya bildiğin.
Sütü donduruyorlar çünkü. Donuk sütle yapıyorlar.
Ha.
Onu bızlatıyorlar. Olayı bu.
Hmm. O yüzden milkshake gibi tadı. Hiç süt içiyor gibi değilim şu anda. Gider bu. Yenir. İçmeyecek misin sen?
Yok, ben şunu içeceğim.
Tostu normal. Tost klasik tost.
Ayakta bir saat duruyorlar.
Çok ilginç.
Ben buraya en son abimleri getirdiğimde gelmiş. Enişten dileklerini sunuyor. Ne yapayım? Çalışıyor şehir dışında.
Üç eski ev arkadaşı buluştuk.
Çalışıyor yani.
<laughs>
Birimiz şurada, inşallah o da gelecek. Tam olarak kameralarda.
İnşallah da gelecek. O Erzurumlarda, çok uzaklarda. Öyle. Şimdi biz Şule'nin evine geldik. Birazcık da hem dinlenelim istedik. Çünkü birazdan tekrar dışarıya çıkacağız. Eşini bekliyoruz hem orada. Bakar mısınız Şule'nin kedileriyle? Bu küçüğün ismi neydi?
Nalan.
Naylon mu?
Nayluşko.
Ha, Naylan.
Aynen.
Naylan. Bu mesela ay Naylan kaçtı.
İçkileriniz hazır efendim. Buyurun.
Geliyorum efendim. Bu Naylan. Bir de Müjgan var. Bakar mısınız? Bu çok tatlı. Evet. Evet güzel kızım. Çok tatlı bu. Aynı Maya.
Elleri gördün mü? Dayanın.
Evet gördüm.
Prenses Diana. Böyle oldu.
Çok kibar, çok da sevdiriyor insana. Evine Şule'nin bayıldım. Zevkine. Zevkli arkadaşım benim. Her detayı çok güzel. Sehpa ile. Ee, birkaç kişi de böyle ben e, mermer sehpa görmüştüm. Çok ağırdı. E, tekerlek takmış eşi. Bence çok mantıklı. Çok daha e, rahat kullanılabilir halde. Fikir olabilir sizlere de. Şöyle bir kitaplık detayı.
Şu mutfakta cam olayını çok seviyorum ama çocuklu evlere no. <laughs>
Kızlar rahat.
Böyle upuzun da bir koridor var. Aslında çok uzun bir koridor değil ama aynı detayı evi inanılmaz uzun göstermiş. Çok kullanışlı fikir olabilir sizlere de. Ve şu misafir banyosundaki detay duvar kağıdına çok beğendim. Böyle çekebildiğim alanları sizler için çekiyorum. Yarın akşam da kız kızayız. Eşi İstanbul'a gidecekmiş. Yarın akşam da buralardayız yani anlayacağınız. Bakalım yarınki planlarımız ne olacak? Bu akşam nereye gidiyoruz? Adana şimdiden çok beğendim bu arada. Ee, yani böyle çok çok uzak bir memleket olmasaydı bizlere, Ege'ye, gerçekten e, yaşamak isteyeceğim şehirlerden birisidir diye düşünüyorum. Merhaba. Küçük hanım. <coughs> Şu koltuğa da bayıldım. Kibar Hanım. Görüşürüz.
Tatlı senin arkadaş. Senin hiç böyle arkadaşların yok.
Leyla'la şey.
Git arkadaşlarını izle.
<laughs>
Senin hiç böyle arkadaşların yok.
Kombinimiz. Bugün de bu trench coat'u Şule'nin butiğinden aldım arkadaşlar.
Falandır. Mağaza orası.
Mağaza lütfen. Lütfen yani. Ee, bu sene de biliyorsunuz ki böyle. E, bu ne kahvesi diye geçiyordu ya?
Acı kahve.
Ha. Acı kahve tonları meşhur. Hatta tam Ankara'ya gelmeden önce de e, e, bu renkte hatta çanta almıştım. E, kargom Gamze'ye gelmiş özellikle ben yokken. Onunla beraber güzel kombinleriz diye düşünüyorum. Evet.
Küçük baklavaya bayılırım.
Aa, o ilk defa görüyorum. Bebek baklava.
Lokum baklava.
<laughs> Burada değişik bir tadınız var mı?
Şimdi buranın Girit'i
Girit'te Ayvalık'ta olur canım ama neyse.
biraz farklıdır ama deneyecek.
<laughs> Aa, tamam.
Peynirleri kendi yapımları olduğu için.
Tamam. Merhaba.
Merhaba dedi de tamam. Bir saniye. Ara sıcakları falan çok güzel burada.
Çekelim. Şu havuç tarator herhalde. Tamam. Klasik olabilir.
Ee, şey, e, kuru cacık alalım.
Denediğim.
Bak bak biz kaşarlı yiyoruz. Ama evet.
Humusu. Değişik bir tat. Deneyeyim o zaman.
Kaşarlı humus alalım.
Şimdi menümüzün bir kısmı geldi. Ha.
Çalacak ya.
Yukarı kaldırmam lazım. Çok sıkı da. Ha. Şimdi bir kısmı geldi söylediklerimizin. Ciğerimizi yiyoruz. Bakalım nasılmış. <laughs> Hmm, çok, çok güzel pişmiş ama.
Adana'ya gelip Adana kebabı yemeden olur mu? Olmaz. Şimdi Adana kebaplarımızı yiyoruz. Aa, neler neler.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor. <laughs> Bu ne yapıyor ya?
Benim tam olarak buraya. Bu çalışıyor mu?
<laughs> Ne yapıyor bu kamera? <laughs> Şimdi kebabımızı tadıyoruz. E, bu bizim oradakilerle aynı falan. <laughs> Ya çok sıcak.
Ben böyle çok az pişmiş sevmiyorum.
Evet. Gidiyoruz mu?
Çok soğumuşsun.
Hadi gidiyoruz artık.
Ha, duydum abi.
Şimdi biz hazırlandık ve çıkıyoruz evden. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Sonra dükkana geçeceğiz. Ee, belki dükkana da Buraklar da uğrayacaklar. Hava çok güzel. Böyle bildiğiniz bir incecik hırkayla çıkıyorum. Hatta ben kalın sivitler getirmiştim. Şöyle sağ olsun bir tişört kısa kollu vardı. Bir de böyle üstüme hırka vardı incesinden. Şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Bugünkü durağımızda Ege Balık Adana. Yalnız hem Ege hem balık hem de Adana.
Seni Ege'ye tekrar döndürmek için ya.
Ay giriş çok güzel.
Hasret çekme bize.
Evet, ay balık kokusu. Ay balık kokuyor şu anda burası. Hiç yabancılık çekmeyeceğim. Ne kadar güzel, şık.
Dışarıda oturalım ama.
İşte Cunda'daki yerlerin hepsi böyle bizde. Merhaba.
Merhabalar. Ailemizin hazırı.
Of. Şu fava herhalde.
Doğrudur efendim.
Havası çok güzel olur.
Tamam, biraz alalım.
Bir. Ay, farklı meze denemek istiyorsan şundan alalım.
O ne?
Bu çıtır kabak e, yoğurtla beraber servis yapılıyor.
Kabak. Evet, çok güzeldir. Evet, farklı bak.
Hiç yemedim. Olur. Şule'ye güveniyorum.
Tamam.
Ee, severim onu çünkü. Ee, her zamanki gibi zeytin. Biz bunların hepsini yarım yarım alalım. Biraz çok meze söyleyeyim tatsın.
Tamam. Nasıl
Evet.
Öyle ortalıkta kalmasın yani.
isterseniz.
Otlu bir şeyler. Of, deniz börülcesi. Ş- şey deniz börülcesi mi?
Semizotlu yoğurt. Bu kaya koru.
Kayakuru efendim.
Turşumsu bir şey o.
Aa.
Ahtapotu güzel, seversen.
Izgara yaptırabiliriz bunu. Ayrıca güveçte tereyağlı, sarımsaklı yapıyoruz. Taze soğan, taze sarımsak.
Güzel yapıyor.
Sen bilirsin. Sana güveniyorum.
Yapalım, aynen yapalım.
<laughs> Çok yoğurtluya girmeyelim.
Tamamdır.
Aslında güzel olur.
Semizotu söyledim değil mi? Onu iptal edelim, biz bunu alalım.
Evet. Zakko.
Ben bunu aşırı çok severim.
Ispanak, havuç, labne peynirli yoğurtlu üzerinde kavrulmuş badem var.
Aa. Tamam.
Sen zaten kalamar söyleyeceğiz. Ben de buranın kalamarı çok güzel.
Evet ben ya ben balık yemeyeceğim zaten. İşte karides
Tamam.
Kalamarı bir buçuk atabilirsiniz.
ve kalamar. Evet.
Tamam.
Ben burada ben karidesle aram çok yok. Sana tek kişilik karides söyleyelim.
Ayarladım.
Evet, tereyağlı.
Ben bununla doyacağım, balıkla bilmiyorum, bakarız.
Aynen işte ben de o yüzden balık olayı.
Sen balık yemiyorum dedin.
Salatayı İstanbul ve küçük bir yeşil mi yaptırayım yoksa istediğin gibi?
Ne istersin salata?
Salata olmasa da olur benim için şu anda bu mezelerin yanında.
Evet, tek kişilik gavurdağ yapalım.
Evet ben önceliğim değil çünkü salata.
Zeytin söyledin mi? Bir kişilik de zeytin alayım.
Efendim söyle söyledik efendim.
<laughs> Zeytinsiz olmuyor.
Ben evet, zeytinsiz yaşayamam.
<laughs>
Ee, abi o bira yeşili.
Tamam.
Şey mi?
O.
Meksikan mı normal mi?
Şimdi mezelerimizi söyledik. Çok fazla çeşit var. Hepsinden azar azar. Ee, yarım ölçekte söyledik ki işte tadabilelim diye. Ee, ben balık yemeyeceğim zaten, balık çok öyle önceliğim değil ama karides kalamarı affetmem biliyorsunuz ki. Şimdi bakalım tadımlarımızı yapacağız.
Kabak dolması.
Ay, böyle küçük küçük tadımlık bize geldi menüler. Bu fava zaten çok severim. Ee, bu neydi?
Zakko.
Hı, Zakko'muş.
Zakko.
<laughs> Şu neydi turuncu olan? Biraz acımsı baharat.
Hibeş.
Hibeş.
Tahin ve baharatla yapılan bir mezeler.
Tahin baharatla.
Bu da kaya koruğu bilindik bir şey.
Hmm, kayakoro. Zeytin de Şule Hanım çok seviyor. <laughs> Ceketi de aldım vallahi Şule'den. Favorilerimi eklemiştim zaten. <laughs> Instagram'da göstermiştim. Şimdi şunu merak ediyorum. Hiç tatmadıklarımdan başlamak istiyorum tatalara.
Bayılıyorum ona, badem kıtır olursa hele özellikle.
Şimdi de badem kavurma varmış. Şimdi gidiyoruz. Hmm. Ay çok güzelmiş. Tatlı kabak mı bu?
Evet efendim.
O, o değişik bir meze.
Ay yumuşak.
Pişiriliyor çok.
Ha, kıtır gibi düşündüm niyeyse.
Önce, yani önce kıtır oluyor tabii, üzerinde yağ ile beraber falan bir tık bekleyince.
Anladım. Burada arkadaşlar bir çocuk parkı var önümde şu anda. Geldiğim gibi kızımı düşündüm. Bakar mısınız? Burası.
Şu acı mı çok?
Hmm. Yani acısı çok yok. Bir tık acı.
Nereye?
Sonradan gelen bir acısı var.
<laughs> Allah ohlayınca geçiyor mu?
<laughs> Biraz acıymış arkadaşlar. <laughs>
Havası çok güzel. Buranın havasını çok seviyorum.
Of, havayı ben de çok severim zaten. Şimdi biz yemeklerimize devam edelim. E, kalamarlar da gelince çekerim gene. Şimdi şöyle ısrarla ahtapotunu önerdi buranın. Bakalım ahtapotumuz geldi. Tadacağım şimdi bunu da.
Grubun adı Hır. Hadi bu videoyu izle. Oğlan
Ya.
istemeye gidildi.
Ben başlattım direkt şu masaya. <laughs> Şu masaya canım alayım.
Git parmak gözlerini kapatıp orada ağlayıp ağlayıp ağlıyor.
Gel sesi. Gel. Gel. Burada. Burada. Gel. Ya. Peti ver. Peti ver. Kaldır ayağını. Yuvarlan. Yok mu? Gel gel. Ne yapacağım şimdi? Nerede? Nereye gitti? Nereye gitti? <laughs> Çok tatlısın ya. Çok tatlısın çok. Şimdi biz eve geldik. Çok keyifli bir akşamdı. Büşra da e, kamerada onu da biraz çektim. O da önce şöyle, önce biz Şule'yle kaldık iki buçuk sene. Sonrasında da Büşra'la kaldık aynı evde iki sene boyunca. Kapanışı zaten Büşra'la yaptım. O da Adanalı. Ona da bu akşam görüştük. O burada ailesiyle beraber yaşıyor. Çok keyifli bir akşamdı. İnanılmaz böyle özlemişiz birbirimizi. İşte bir sürü şeylerle konuştuk. Hani böyle sanki e, en son altı yedi yıl önce görüşmemiş gibi adeta. E, kaldığımız yerden devam ettik resmen.
Ee, çok keyifliydi benim için Adana. Yani gerçekten bir dahakine eşim ve İnci ile çok fazla gelmek istiyorum. İnşallah denk gelirse de onlarla bir plan yapacağım. Ee, çok güzel, çok keyif aldığım bir iki gün oldu benim için. Şule'nin kedileri, köpekleri de çok tatlı bunlar ya. Çok tatlı bunlar. Çok güzel. Şule'nin butiğini de bu arada aşağı açıklama kısmına sizin için bırakıyorum. Adana'da yaşayanlar mutlaka ziyaret etsinler. Çok güzel ve çok kaliteli ürünleri var çünkü. Kendime de iki parça şey aldım. Şimdi artık bu videonun kapanışını burada yapıyorum. Ee, vakit ayırıp benimle beraber Adana'yı gezdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, benim için çok güzel bir iki gündü tekrardan söyleyeyim. Yarın sabah çok erken yola çıkacağız zaten Burak'larla birlikte. Eminim onlar da çok keyif aldılar Adana ziyaretlerinden. Ee, bugün de işte bir aradan yanımıza uğradılar kahve içmeye. Şule'nin e, dükkanına uğramışlardı. Öyle yarın Ankara yolculuğumuz başlıyor. İnci kuşumu çok özledim. İlk defa iki gün böyle e, uzun ayrı kalmış olduk. Normalde hep bir geceydi ayrılıklarımız. İlk defa iki gece kalmış olduk İnci ile de. Hepinize çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. Abone olup yorum atmayı da unutmazsanız eğer çok sevinirim. Instagram'dan da takiplerinizi bekliyorum. Oradan da destekleriniz benim için çok önemli. Oradaki ismim de Ecemin İncisi. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın.